Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu süreçte şu soru çok fazla geldi. Onunla ilgili de hemen bir video çekmek istiyorum. Şunu çok diyorsunuz hocam, yani gündemimiz şu an virüsün mutasyon geçirmesi ve Avrupa'yı o şekilde yani çok fazla korkutması ve yani mutasyona uğramış virüsün daha böyle hızlı yayıldığını, %70 daha fazla hızlı yayıldığını, yani o şekilde bir söylentinin olduğunu ve bundan dolayı da Avrupa'nın birçok yerinde çok fazla önlemler alındığını, yani o şekilde bilgiler var, o şekilde bilgiler duyuyoruz. Siz de buna dayanarak şey diyorsunuz ya hocam, yani Allah korusun tabii ki biz önlemlerimizi alıyoruz. Yani bakanımızın da o açıklamalarına, yani paylaşımlarını göreceğiz. Yani biz önlemlerimizi kesinlikle alıyoruz ama diyelim ki o virüsten gene yayıldı, ülkemize falan yayıldı diyelim, Allah korusun. Yani bu süreçte bizim daha çok böyle önlem almamız gerekiyor mu diye soruyorsunuz. Bu önlemlerden dolayı da acaba sınavlar iptal olabilir mi veya başka tarihe ertelenebilir mi veya hiç sınav olmayabilir mi diye bununla ilgili çok soruyorsunuz. Bugün onunla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Biliyorum bu tür videoları hemen, yani sizlerin o sorularını hemen bu şekilde paylaşmaya ve sizlere açıklamaya çalışıyorum. Sizler de bizlere destek amaçlı kanala abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir de videoyu beğenirseniz daha da mutlu oluruz. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bakanımızın bir açıklaması var. Yani Instagram adresinden bir paylaşım var, bir ona bakalım. Evet, şu paylaşım İngiltere kaynaklı mutasyon riski üzerine alınan tedbirler kapsamında halen yolda olan uçuşlar için tüm yolculara test yapılacak ve karantina kuralları uygulanacaktır. Tedbirler tam koordinasyonlu yürütülmektedir demiş. Şurası önemli. Koronavirüs mutasyonu ile İngiltere'de bulaş hızının arttığı, bakın bulaş hızının arttığı gözlemlenmiş. Bayağı bir hızlı, %70 kadarıyla artmış. Cumhurbaşkanımızın talimatı Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın koordinasyonu ile tedbirin İngiltere, Danimarka, Hollanda ve Güney Afrika'dan ülkemize olan uçuşlarda geçişi durdurma kararı alınmıştır. Yani 2020 her zaman şöyle diyorduk. Yani 2020-2021 inşallah fragmanı değildir diye düşünüyorduk. Yani 2021 başlamadan bu şekilde bir virüsün mutasyona uğrama şekli oluştu. Ve bununla ilgili önlemi, yani çok fazla önlem alınıyor. Neler olur, neler biter onunla ilgili diyorsunuz. Yani hocam işte ne olur diye soruyorsunuz. Yani ben de kendi elimden geldiğince kendi fikirlerimi bu şekilde sizlere sunmak istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar, yani biz tek, yani ilk ağızdan, yani nasıl söyleyeyim, Milli Eğitim Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız veya işte bakanlarımızdan herhangi bir bilgi gelmeden, yani şöyle bir ilgi olmadan işte Ziya Selçuk çıkar der ki arkadaşlar evet bu tür tedbirleri almak zorundayız ve sınavları iptal ediyoruz. Sınavlar yerine şu şekilde bir uygulamamız olacak ve bu şekilde bir uygulama yapacağız deyip açıklama yapmadığı sürece kimse hiçbir şey diyemez. Yani şunu söyleyemeyiz. Evet arkadaşlar iptal olacak veya olmayacak diye onunla ilgili bir şey söyleyemeyiz. Ama eğer Böyle öyle bir durum olursa ve mutasyonun böyle hızlı bir şekilde yayılmasından dolayı önlem amaçlı, çünkü sınavlara az bir süreniz kaldı. O az sürede önlem amaçlı, çünkü çok fazla öğrencimiz var. Gerçekten yani o yoğunluğu dışarıya çıkarmamız biraz sıkıntılı olabilir, tehlikeli olabilir. Onun için bir önlem alınabilir. Belki sınavlar ikinci döneme aktarılabilir veya işte şöyle bir değerlendirme yapılabilir. Ben olsam öyle yaparım. Birinci dönem artı ikinci dönemle ilgili toplam işte sene sonunda bir sınav yaparım. O sınavdan geçenlere direkt işte geçmiş sayabiliriz. Yani o şekilde bir çalışma olabilir. Veya işte uzaktan eğitime katılmayan olanlar vardır. Yani hiç katılmayanlara mesela 50 puan üzerinden geçme notu olarak verilir geçmesi için. Ama gerçekten katılıyordur, sürekli katılıyor, onlara 70-80 verilebilir. Ve katılıp derslere, yani hem uzaktan eğitime katılıyor hem derslere işte öğretmen söz verdiğinde o sözü yerine getiriyor. Yani beraber etkileşimli bir şekilde yürüyorlar. O zaman da o süreçte yani ona 95-100'ü verirdim. Yani bu şekilde bir çalışma olabilir aslında. Neden olmasın? Çünkü bu zamanda şimdi çocuk ne yapacaksın? Yani sınavdan zayıf aldığında sınıfta mı kalacak? Belki o çocuk işte interneti yoktu veya işte kullanabileceği bir bilgisayarı, tableti, bir telefonu yoktu. Yani şimdi onun durumunu ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Yani evet biliyorum, bakıyorum yani şey oluyor. Yani derslere mesela sınıf 20 kişi ama 10 kişi giriyor. O 10 kişi neden girmiyor mesela? Acaba tabletim yok, sıkıntısı mı var, sorunum mu var? Onları bilmediğimiz için onlara gelip de sınavdan kötü aldıklarına gelip de sınavını kötü, yani sınavdan bırakmamamız gerekiyor. Ama kesinlikle arkadaşlar bir çözüm olacaktır. Bunun çözümünü kesinlikle en kısa zamanda açıklayacaklardır. Biliyorsunuz ki Bakanlar Kurulu ve işte Sağlık Kurulu toplanıyor. Ve kurul toplandıktan sonra açıklamalarda bulunuyor. Zaten var sınavınıza daha süremiz var. Süre bitmeden arkadaşlar bir açıklama daha gelir diye düşünüyorum. Kafanıza hiç böyle yormayın. Ya acaba sınav iptal olur mu olmaz mı, sorun olur mu olmaz mı diye çok düşünüyorsunuz. Onunla ilgili şimdilik kafanızdan atın arkadaşlar o soruları. Yüksek ihtimal olmayacaktır, iptal olmayacaktır. Şu anlık durumda iptal olduğu görünmüyor. İptal olursa zaten öyle bir açıklama gelirse hemen ben sizlerle paylaşırım. Şimdi kendinize iyi bakın. Dikkat edin arkadaşlar. Sağlığınıza çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.